altı Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır yara alan Malatya'da depremzedeler için yapımına başlanılan konutlar hızla yükseliyor. Deprem sonrası hemen inşaatına başlanılan TOKİ evlerinde yapımı biten konutların ay sonu itibariyle hak sahiplerine kura çekimiyle teslimi yapılacak. Asrın felaketinin yıl dönümünde binlerce depremzedenin yeni evlerine kavuşacağı belirtilirken, Yeşilyurt ilçesinde bulunan İkizce bölgesinde bulunan TOKİ deprem konutlarında çevre ve peyzaj düzenlemelerinde de sona gelindi. Bölgede on dört bin konutun inşası son hızla sürerken altyapılarında da yakın zamanda biteceği belirtildi.
Binaların, yaptığımız konutların tamamının altyapıları, atık su, yağmur suyu, doğalgaz, elektrik, telefon gibi bütün altyapıları yapılıyor. Ve o şekilde daire sahiplerine teslim edilecek. Örnek dairemiz seksen beş metrekare net, yüz bir metrekare brüt olarak şey yapıldı. Bütün örnek dairenin içerisinde şu anda eşyalar var ama biz eşya hariç mutfağa yapılmış şekilde hak sahiplerine teslim edeceğiz. Hepsinin ortak yaşam alanları, oyun çocuklar için oyun alanları, parkları, bahçeleri, otopark alanlarıyla beraber yapılıyor. Burada yaptığımız konutlar tünel kalıp sistemiyle yapılıyor. Tünel kalıp sistemi şu anda e, bilinen en sağlam, statik olarak en sağlam sistem. Ondan dolayı depreme dayanıklılığı çok çok fazla. Yerde kullandığımız parke, bunların hepsi birinci sınıf ürünler. Aynı zamanda kullandığımız sıvadan boyaya kadar da şu anda piyasada kullanılabilen en iyi ürünleri kullanıyoruz.